Merhabalar, ben Diyetisyen Esra Işıkdemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kısa Bilgiler bölümümüzde çikolata yerine hurma yiyebilir miyiz? Bunu konuşacağız. Son zamanlarda canımız her tatlı çektiğinde ama Esra Hanım ben zaten çikolata yemiyorum ki çikolata yerine hurma tercih ediyorum diye şeyler duymaya başladım. Başladım değil aslında, mesleğe başladığımdan beri böyle şeyler söyleniyor. Çikolata yemiyoruz, hurma yiyoruz. Peki hurma çok doğru bir tercih mi? Çikolatayla hurmayı gelin beraber bir karşılaştıralım. 20 gram çikolata ve 20 gram hurmayı düşünüyoruz. 20 gram çikolata yaklaşık 4 küçük parça çikolataya denk düşer. 20 gram hurma da bir büyük ya da iki küçük hurmaya yaklaşık denk düşer. 20 gram çikolata 100 kalori, 20 gram hurma ise 60 kalori. Kalori bazında değerlendirdiğimizde evet, hurmanın kalorisi daha düşük. Ama bir de karbonhidrat açısından bakalım. Çikolata aynı gramajda 10 gram karbonhidrat içerirken hurma 15 gram karbonhidrat içeriyor. Çikolatanın daha düşük karbonhidratı olmasına rağmen daha yüksek kalorisi var. Bunun nedeni ise içerdiği yağ miktarı. Şimdi sağlıklı bir öğün yapmak istiyorsak, mineral, vitamin açısından daha yüksek bir şey yemek istiyorsak, yağ oranı daha düşük olsun istiyorsak elbette hurma çok önemli. Çünkü vitamin ve mineral açısından oldukça zengin, çok çok tatlı, sevdiğimiz meyvelerden biri. Yani tatlılarımızı yaparken, kurabiyelerimizi, keklerimizi yaparken çikolata sosu yerine hurma kullanmak doğru bir tercih olabilir. Ama eğer ki şeker hastasıysanız, insülin direnciniz varsa, reaktif hipoglisemik ataklar yaşıyorsanız, yani öğün yaptıktan sonra hızlı bir şekilde tekrar kan şekeriniz düşüyor ya da tekrar bir açlık hissediyorsanız o zaman hurma çok doğru bir yerde olmayacak. Çünkü glisemik indeksi oldukça yüksek. Ama diyetinize tam uyuyorsanız, diyetisyeniniz ne dediyse onu yapıyorsanız ve şeker hastası değilseniz, insülin direnciniz yoksa, reaktif hipoglisemi yaşamıyorsanız diyetinize günlük 20 gram bitter olmak şartıyla kakao oranı yüksek, antioksidan oranı yüksek çikolatayı da ilave edebilirsiniz. Asıl burada önemli nokta neden canınızın tatlı istediğini bulmak. Özellikle biz kadınlarda menstruasyon döngüsünde demir eksikliğine bağlı, anemiye bağlı tatlı istekleri olabiliyor.
Ya da kendinizi çok uzun süre aç bırakıyor olabilirsiniz. Buna bağlı kan şekeri düşüklüğü yaşıyor olabilirsiniz. Gün içerisinde yeteri kadar karbonhidrat almıyor ya da karbonhidrat tercihlerinizi glisemik indeks açısından çok yüksek şeylere yönelmiş olarak tercih ediyor olabilirsiniz. Bunlar canınızın tatlı isteğini arttıracaktır. İşte bu noktada çikolata da yeseniz, hurma da yeseniz iş aynı şeye dönecek. Canınız tatlı çekmeye devam edecek. Yani hurma da çok masum bir yerde değil. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya kahvaltılarımızın vazgeçilmesi zeytin hakkında konuşacağız.